İl Genel Meclis üyelerimiz, saygıdeğer İl Özel İdaremizin Genel Sekreter Vekilimiz, değerli Mali Hizmetler Müdürümüz, değerli basın mensubu arkadaşım. Kasım ayın 19. birleşimizin gündemin birinci maddesi yoklama ve açılıştır. Yoklamamız yapıldı. Yapılan yoklamada toplantı yeter sayımız anlaşılmıştır. Bu vesileyle toplantıyı açıyorum. Toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Yüce heyeti saygıyla selamlıyorum. Gündemimizin ikinci maddesine geçiyoruz ve okuyoruz. Buyurun.
Yapılan birleşime ait görüşme tutanağı özetinin okunarak tasvibe sunulması.
İl Genel Meclisimizin 26 Kasım 2024 tarihinde yapılan birleşme görüşme tutanağı özeti. Gündemin birinci maddesi gereğince yapılan yoklamada İl Genel Meclis üyelerinin tamamının hazır olduğu, yeteri çoğunluğu bulunduğunun anlaşılmakla birleşim açıldı. Gündemin ikinci maddesi gereğince 25.11.2024 tarihinde yapılan birleşme görüşme tutanağının özeti okunarak
Sayın Divan, çok kıymetli Genel Meclis üyelerim, Mali Hizmetler Müdürüm, Genel Sekreter Yardımcım, Sayın Basın, kıymetli kurum çalışanlarımız, hepinizi saygıyla selamlıyorum. 2025 yılı Mali Hizmetler Bütçesi'nin Adıyaman'ımıza, köylerimize, ilçelerimize, en ücra mezralarımıza hayırlı olmasını diliyorum. Ayrıca kurumumuza hayırlı olmasını diliyorum. Kurumumuz da bununla ilgili güzel çalışma yapmış. Bütçe okundu, Bütçe Komisyonu Başkanı tarafından. İl Genel Meclis üyesi arkadaşlarıma çalışmalarından dolayı başarı diliyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Güzel bir bütçe hazırlanmış. Saygıdeğer arkadaşlar, bildiğiniz üzere 6 Şubat Kahramanmaraş Pazarcık usulü deprem yaşadık. Depremde birçok can kaybı yaşadık. Hepsini rahmetle bir kez daha anıyorum. Büyük yıkımlar oldu. Ama inanıyorum Türkiye Cumhuriyeti Devleti büyük bir devlet. Bizler bunların üstesinden geleceğiz. Yıkılan yerlerimizi yeniden inşa edeceğiz. Sizlerin, devletimizin en uçra birimlerinin çalışmasıyla ülkemizi yeniden ayağa kaldıracağız. Ben teşekkür ediyorum tüm meclis üyelerimize çalışmalarınızdan dolayı. Bütçemizin hayırlı olmasını diliyorum. Saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Söz vereceğim. Söz almak isteyen yok. Maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir.
033 iştirak gelirleri 1 milyon TL.
Madde üzerinde söz almak isteyen il genel meclis üyelerimiz var mı? Olmadığına göre maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir.
03 kira giderleri 4 milyon 070 TL.
Madde üzerinde söz almak isteyen meclis üyelerimiz varsa söz vereceğim. Söz almak isteyen yok. Maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler. Nevzat Kozak Başkanımıza, hem Adalet Kalkınma Partisi Grup Başkanımız Sayın Abdurrahman Alkan Başkanımıza bu güzel temennilerden dolayı kendilerine ben de teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar,